Kürtçe'de haberlerini yapma imkanı bulacaklar. Bir kez daha teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Ahmet Bey de açıklama yapsın sonra.
Berêz kedkarê çapemeniya hêja li ser navê xwe û ser navê hevalê xwe bi dil û can we silav dikim.
Hiç takip edemedim.
Rastî hevserokê hêja Gülten Kışanak bi berfirehî xebatê me anîn ziman. Lê ez jî dixwazim carek din dubare bikim. Gelek Partiyê Kurdistanî me ziyaret kirin. Bi rastî nêzîkbûna wan, eleqeda wan, em ji wan re spas dikin. Gelekî bi germayî em pêşwazî kirin. Ji ber vî hawî em dixwazin ji hemû partiya re spasiya xwe bînin ziman. Pêvajoya gelek girîng in ji bo pirsgirêka Kurd, ji bo aramiyê, ji bo aşîtiyê xebatek nû, xebatek nûjen îro tê destpêkirin. Ji ber vî awayî gerek em hemû bawermendê demokrasiyê, bawermendê însaniyetê ji bo aşîtiyê em xebatek bi dil û bi can bînin cî. Îroj Berêz Öcalan ji bo aşîtiyê, ji bo biratiya gela rastî xebatek gelek girîng anîn holê. Lê ev xebat bi çi awayî ew ê bibe xebata aşîtiyê? Bi dualî, bi her du alî alîkirina aşîtiyê û bi mejiyakî aşîtiyek em li vê pirsgirêkê binerin û ji bo ev pirsgirêka çareser bibin, em xesasiyeta hemû gelan, gelê Kurd û gelê Türk bibînin û bi wî awayî em siyaset û xebatê bikin û vê pirsgirêkê çareser bikin. Belê hûn baş zanin Berêz Öcalan ji bo leşkerê di destê PKK de, qaymeqamê destê PKK de, polîsê destê PKK de bangwazî kirin. Got vana bira bigihêjin malbatê xwe. Rastî li ser vê jî me hevdîtin kirin û ji bo bangwaziya Berêz Öcalan û ji bo berdana van kesana me jî fikr û ramanê xwe anîn ziman, bi rastî jî bi germayê û ji Kongra Civatê Gel û ji hinek saziyê me grûbek hevalê me ew ê werin ev kesana bigirin bigihînin malbata wan.
Ji ber ev kesek bigihêjin malbata wan, em gelekî kêfxweş in, em gelekî dilxweş in. Em dixwazin hemû însan, hemû kes bigihêjin miraza xwe, bigihêjin murada xwe. Em carek din jî tiştekî gelekî girîng e, tiştekî gelekî balkêş e. Lê gerek ev gavê tên avêtin li hemberî van gavana jî gav bê avêtin. Em bawer in
Soruları sonra alacağız diye Aysel Hanım'da bir
Biz deqakê ev pirsê xwe 5 deqê din hevseroka me Aysel Xanim jî dixwazin çend tişta bînin ziman.
Kek
Değerli basın mensupları, tarihi günler yaşadığımız bu zamanlarda dün itibariyle Kandil'de KCK yetkilileriyle bir görüşme gerçekleştirdik. Biz bu görüşmeyi son derece önemli ve anlamlı buluyoruz. Sayın Öcalan'ın biliyorsunuz Kandil'e hitaben gönderdiği bir mektup vardı. Bu mektup kendilerine iletilmişti. Bizler bu mektubun, yani Sayın Öcalan'ın başlattığı sürecin arkasında olduğumuzu, destek vereceğimizi kendilerine ifade ettik. Ve KCK yetkililerinin de Sayın Öcalan'ın bu çabasına destek sunmalarını ve bu süreci hep arkasında durmalarına dair temennimizi de ifade ettik. Değerli basın mensupları, bizler Kandil'de bir barış iradesi, bir çözüm iradesi görmekten son derece memnunuz. Biliyorsunuz bundan 2 gün önce Kandil çok yoğun bombardıman altındaydı. Ve ona rağmen Kandil'de barışa dair, birlikte yaşama dair, çözüme dair iradenin bu kadar güçlü ifade edilmiş olması gerçekten Türkiye açısından büyük bir şans olarak değerlendirilmeli. Biz hani orada bir çözüm iradesini, bir barış iradesini görmekten dolayı umutlarımızın biraz daha arttığını ifade etmek istiyoruz.
Söylenen tek şey şudur: evet barış olsun, evet çözüm olsun, evet kardeşçe yaşam olsun, ancak bu onurluca olsun, özgürlük temelinde olsun denmiştir. Bu noktada herkes biraz ciddi yaklaşırsa çözüm noktasına, biraz samimi yaklaşırsa ve bu konuda karşılıklı, kararlı, cesaretli iradeler ortaya konabilirse ben inanıyorum ki halklarımızın çok bekledikleri, çok özledikleri barışı hep birlikte getirebileceğiz. Kısacası Kandil ziyaretimizin bizlerde barış umudunu, çözüm umudunu daha da büyüttüğünü ifade etmek istiyorum. Bunun için söz aldım.
Lê du pirs, du pirs zêde na.
İki, evet.
پرسیارێکم ئەوە بوو کە پێشتر کردم کە دێنە هەرێمی کوردستان.
Hele kesî
Tercüme edebilecek var mı arkadaşlar?
Sorani,
bi Badînî
Ben tercüme ederim.
Ha.
Sorani,
kî tê
Neyse
Bahdini,
digihêje?
tamam. Ez
لە سلێمانیەوە دەست پێ دەکەن و بە دیاریکراویش کۆبوونەوەی یەکەمتان لەگەڵ یەکێتی نیشتیمانی کوردستان دەبێت. ڕۆڵی یەکێتی لەو نێوەندەدا چییە و ئێوە هەڵگری نامەیەک بوون کە دەگوترێ بیگەینن بە قەندیل، ئەو نامەیە گەیشت یاوەتا ئەو پەیامەی کە لە بەڕێز ئۆجەلانەوە کە بڕیار بوو بێتە سەرکردایەتی پەککە لە قەندیل، نامەکەتان گەیاند یاخود ماوە؟
Hevala anîn ziman ew nama ki Berêz Öcalan nivîsandibû ew gihaşt Qandîl.
Onun cevabını verdi. Diyor ki mektup Kandil'e gitti mi gitmedi mi?
Li ser wê namê jî xebat tê kirin. Ez bawerim heta 10 roja bersîva wê namê jî ew ê ji Berêz Öcalan re bişînin.
پرسیارێکەوەم ئەوەی سلێمانی.
Divê we xebatê xwe ji Silêmaniyê dest pê kir û têkiliyê Yekîtî Niştimanî Kurdistan divê gelo divê pêvajoyê de rola YNK
Yok benim değil. Kimindir?
Hemû partî birayê me nin, hemû partî ji bo aşitiyê û ji bo biratiyê xebatê dikin.
çi ye?
Lê teyare hat Silêmanî, ji Silêmanî derbas dibûn, piştî wê em hatin vê derê. Ew tu ferq niye yani di nava partiya de. Giş birayê me nin, giş xebata gelê me dikin.
Baş, efendim,
Arkadaşlar bu çalışmalar yapılıyor. Zaten dile getirdik. Bu konuda çalışmalar yapılıyor. Umutlu olduğumuzu söyledik. Sürecin karşılıklı hassasiyetle, karşılıklı doğru adımlarla gelişeceğini ifade ettik. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz kalkalım artık ya.
Sağ olun. Teşekkürler.
teşekkür ediyoruz arkadaşlar.